İlk gel, geldiği zaman e, Gar'da büyük bir karşılama töreni yapılıyor. Karslı bir adam Mehmet Türker. Yukarıda gazete bayisiydi, rahmetli oldu tabii. Bu buna bir şiir yazıyor. Şiir okuyor. Atatürk çok duygulanıyor. Çok duygulanıyor. Şiirin adı ne? Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa.
Ancak devamında çabuk eridi. Havalar sıcak ilerlediği için.
Burada mı abi?
Kimse çekmeyecek diye bir şey yok ki. Balık geliyor.
Balık geliyor mu?
Balık geliyormuş. Tamam.
Balık geliyor.
Hazır mıyız? Hadi çek hocam yavaş yavaş. Balık yukarıda askıda kalsın, evet. Yukarı çek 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 çek. Çek yukarı.
Abi bir tane daha var. Çek çek çek. Önünüzden çekeyim ben.
Çekiyorum.
Bir hışmınan geldi geçti Kiziroğlu Mustafa Bey, hey hey hey. Bu dağları deldi geçti, bu dağları deldi geçti. Ağam kim, paşam kim, hanım kim, nigar kim, kim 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 kim? Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu.
Kars yeri Koşapınar köyündeyim. Özden Bozkuş ismi. elli yaşındayım. Aşağı yukarı yirmi otuz sene ben bu işi yaptım abi. Şu anda da tabii yaşımız ilerlediğinden dolayı şimdi oğlum oynuyor. O, o çocuk ben elli yaş.
Yaş kaç abi?
Vallahi aşağı yukarı yirmi yaşından beri yani ki ön, önceden de at hevesi vardı ama ama yirmiden sonrası tamamen yani. otuz yıldır bu işi yapıyorum yani. E şimdi elli yaşı olduğu için de bıraktık biz gençlere şimdi ataspor olduğu için. E çocuklar şimdi benim oğlan oynuyor. Ben de hevesim var tabii o zamandan beri şimdiye kadar. E gelip böyle seyrediyoruz işte, e, eksikleri tamamlıyoruz işte. Burada bu yapılır, burada bu yapılır. İşte onlar da çocuklara öğretiyoruz.
İsmim Menice.
Geç. Böyle bu tarafa geç.
Her zaman yapıyor musunuz mu bu tandırı?
Haftada iki defa yapıyorum. Biz evde on nüfusu.
Haftada iki defa.
Oğlum kulüp başkanı. Gelen gidenimiz çok misafir.
Ne, ne kulübü?
Ee, bu spor bugün oynadı ya.
Atlı Cirit Spor Kulübü.
Atlı Spor Kulübü.
Anladım. Gelen giden çok oluyor diye.
Gelen giden çok. Bugün nasıl millet çok olsa her zaman için öyle çok misafirimiz gelir.
Tandır nasıl? Zor mu?
Çok zor var. Kolay olur mu? Elimiz ayağımız aha bu, sıca bu sıcağın içinde böyle ekmek pişirir.
Anladım. Kaç yaşından beri yapıyorsun?
Kaç yaşından beri on altı yaşından gelin olmuşum. on altı yaşından bu yanı yapıyorum. elli yedi yaşına gireceğim de hele de yapıyorum. on altı yaşından bu yana.
Maşallah. Eline sağlık abla. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Şimdi benim bir oğlum var. Ellerinizden öper, sekiz yaşında falan.
İnşallah.
Gerçekten e, dünya bir tek onunla bağlandım. Ha, eşim de var.
Çocuklarımızla bağlanıyoruz. O nur hak.
Bir tane oğlum var. Onu kıbla şahittir, hiç kimseye değiştirmem.
Biz de öyle.
Ee, Allah herkesinkini bağışlasın, içinde bizimkini, ama gerçekten ben
Amin.
Mehmet abi.
eğer ki e, Türkiye Cumhuriyeti'ni demiyorum.
Oradan bir şey yapsan.
Dünyada eğer herkes benim kadar iyi niyetli olsa emin ol ki ne emniyete ne jandarmaya ne ona buna hiçbir şeye gerek kalmaz.
Doğru söylüyorsun.
Yani
Doğru söylüyorsun. Kolay gelsin.
Allah'a emanet olun.